Hepinize merhaba çocuklar. Ben Sedat Hocanız. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. 6. sınıf Sosyal Bilgiler 5. ünitemizi bugün bitireceğiz sizle. Nitelikli insan, güçlü Türkiye diyerek hemen dersimize başlamak istiyorum ve hemen başladım. Nitelikli insan, güçlü Türkiye. Nitelikli insan. Bir kere nitelikli insan nedir çocuklar? Ona bakalım. İyi eğitim görmüş. Sizin gibi. Siz de iyi eğitim göreceksiniz inşallah. Mesleğiyle ilgili alanda kendini geliştirmiş ve işinde ustalaşmış insanlara biz nitelikli insan diyoruz. Bir ülkede nitelikli insan sayısı ne kadar fazlaysa o ülke o kadar gelişmiştir çocuklar. O yüzden bir ülkedeki nitelikli insan sayısının fazla olması o ülkenin gelişmesini ve kalkınmasını da hızlandırır. O nedenle nitelikli insan ülkemizin gelişmesi için oldukça önemlidir. Yani sizler çocuklar, özellikle sizler birer nitelikli insan olmalısınız ki bizim ülkemizi çok daha iyi yerlere getirin, ekonomimizi çok daha güçlendirin, bizim ülkemiz çok daha güçlü bir yer olsun. Hedefiniz her zaman bu olmalı çocuklar. Buna mutlaka dikkat etmelisiniz. Bizim amacımız nedir peki? Bizim amacımız da sizleri daha böyle siz gençleri nitelikli birer insan olarak yetiştirmek. Hepimiz sizin nitelikli birer insan olmanızı sağlamak istiyoruz. Çünkü dediğim gibi sizler bu ülkenin geleceğisiniz çocuklar. Bunu unutmayın, tamam mı? Sizlere güveniyoruz. Nitelikli insanın özellikleri nelerdir çocuklar? İleride nitelikli insan olacağınız için bu özelliklerinizi şimdiden yavaş yavaş öğrenin. Hepiniz dediğim gibi çok nitelikli insanlar olacaksınız. Size güveniyorum. Yeniliklere ve gelişmelere açıktır bu insanlar. Her zaman yeni gelişmeleri takip ederler. Yapması gereken işi en iyi şekilde yaparlar. Şu anda mesela sizin yapmanız gereken ne? Ödevlerinizi yapmak. Ödevlerinizi de en iyi şekilde yapmalısınız. Çünkü sizler birer nitelikli insanlarsınız, nitelikli öğrencilersiniz. Unutmayın. İşlerinde başarılıdırlar. Siz de derslerinizde başarılısınız. Bu da size uygun bir özellik. Çok üretkenlerdir. Siz de üretiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Üreterek ders çalışıyorsunuz, soru çözüyorsunuz. Bu da bir üretkenliktir çocuklar. Ülkesini önemser ve ülke ekonomisi için çalışır. İleride yapacaksınız bunu, şimdi değil. Eleştiriye her zaman daima açık olurlar. Bunu da unutmayın. Eleştiri her zaman iyi bir şeydir çocuklar. İnsanlar eleştiriyle birlikte kendilerini daha da geliştirirler. Buna lütfen önem verin siz de. Çevresindekilere daima örnek olur bu insanlar çocuklar. Çevresindeki insanlara daima örnek olurlarmış. Yani siz şu anda ne yapmanız lazım? Çok çalışmalısınız. Derslerinizi iyi çalışmalısınız. Ödevlerinizi yapmalısınız ki yine örnek olasınız çevrenizdeki arkadaşlarınıza ya da akrabalarınıza. Hepsine örnek olacaksınız. Onlar da sizin gibi iyi birer öğrenci olsun, nitelikli insan olsun. Bu insanlar, yani siz yine zamandan, enerjiden ve emekten her zaman tasarruf ederler. Yani tasarruflu insanlardır. Hiçbir şeyi boşa harcamazlar. Hiçbir şeyin boşa gitmesine izin vermez bu insanlar. Unutmayın bunu da çocuklar.
Çünkü nitelikli insan hiçbir zaman hiçbir şeyin boşa gitmesini istemez, sevmez de bu durumu. Yine alanında uzmanlardır çocuklar. Alanlarında her zaman uzmanlardır bu insanlar da ve siz de bir gün gelecek hepiniz bir bilim dalında, bir iş dalında uzman birer insanlar olacaksınız. Ülkelerin nüfus özellikleri bakımından şöyle düşündüğümüz zaman bizim ülkemizde çok fazla genç nüfus var. Sizin gibi. Sizler de bu ülkenin gençlerisiniz ve geleceğisiniz. Bir ülkenin geleceği genç nüfusu ne kadar fazlaysa nitelikli insan yetiştirme ihtimali de o kadar fazladır. Yani genç nüfus nitelikli olarak yetiştirilirse ülke çok fazla hızlı bir şekilde ilerler ve kalkınır. Ekonomisi de gelişir bu sayede daha güçlü bir ülke olur. Bu amaçla ülkemizde son dönemde önemli çalışmalar yapılıyor. Üniversite sayısı arttırılıyor, eğitime verilen destek arttırılıyor ve bu çalışmalarda verilebilecek örnekler arasında başka işte eğitim kalitesini de arttırmaya çalışması var. Bunlar gelecekte sizi dediğim gibi çocuklar nitelikli insan yapmak için en önemli şeyler. Peki nitelikli insanlara birkaç tane örnek verelim. Mesela Zihni Devin. Zihni Devin. Kimdir bu çocuklar biliyor musunuz? Ülkemize çay bitkisini kazandıran adamdır. Ülkemizde ilk defa doğru düzgün çay üretimi yapan adam Zihni Devin'dir. Yine Muhsin Ertuğrul. Muhsin Ertuğrul. Bu adam da çağdaş Türk tiyatrocusunun kurucusudur arkadaşlar. Tiyatronun babası olarak da bilinir. Çok da önemli bir insandır bizim için. Peki başka yok mu? Elbette bir sürü var. Ama ben size birkaç tanesini sayayım. Mesela Ahmet Adnan Saygun. Ahmet Adnan Saygun. Bu adam ne yapmış derseniz bu adam da ulusal Türk müziğinin kurucusudur. Türk müziğini dünyaya tanıtan ve kurucusu olmuş bir insandır. Yine Gazi Yaşargil. Onu da buraya yazayım. Gazi Yaşargil de çocuklar ilk cerrahi beyin ameliyatını yapan profesörümüzdür. Ülkemizdeki ilk beyin ameliyatını yapmış. Bakın o kadar nitelikli bir insan. Siz de lütfen ileride böyle nitelikli insanlar olmaya çalışın. Hem devletinize hem ailenize hem milletinize faydalı insanlar olmaya çalışın çocuklar. Şimdi geçiyoruz ünitemizin son konusu olan meslek seçimi. Mesleğimizi seçiyoruz. Şimdi meslek neymiş? Önce ona bakalım çocuklar. Meslek nedir biliyor musunuz? Bir kişinin geçimini sağlamak amacıyla yapmış olduğu sürekli işe meslek denir. Mesela ben öğretmenlik mesleğini seçtim. Sürekli olarak bu işi yapıyorum. Geçimimi sağlamak için öğretmenlik yapıyorum ve bu sayede de para kazanıyorum. Bu da benim mesleğim oluyor. Örnek verelim mesela işte dediğim gibi öğretmenlik, doktorluk, aşçılık, şoförlük, bahçıvanlık, manavlık gibi bir sürü şeyler bulunmaktadır. Meslek çeşitleri.
Siz de ileride dediğim gibi her biriniz inşallah çok güzel meslekleriniz olacak. Çok çok güzel yerlere geleceksiniz. Ben size sonuna kadar inanıyorum çocuklar. Şimdi meslek seçiminde dikkat edilmesi gereken bazı kıstaslar var. Bazı önemli noktalar var. Onlar neymiş? Şimdi kişinin ilgisi, istek ve yetenekleri nelermiş onları çıkartmamız lazım. İnsanların yeteneklerini ve neyi istediğini bilirsek daha iyi bir mesleki yönlendirme yapabiliriz. Mesela ben küçükken saçma bir şekilde dolmuş şoför olmak istiyordum devamlı. Dolmuş şoförlüğünü çok seviyordum ve şoför olmak istiyordum. Ama beni maalesef çok istememe rağmen bence yetenekliydim de şoförlük konusunda. Beni maalesef öğretmen yaptılar, şoför yapamadılar. Maalesef ben de artık öğretmen olarak hayatıma devam ediyorum. Keşke dolmuş şoför olsaydım. Şaka şaka çocuklar, tabii ki de öğretmenlik mesleğini çok seviyorum. Bilerek, isteyerek sosyal bilgi öğretmeni oldum ben. Yine fiziksel özellikler meslek seçiminde oldukça önemlidir. Mesela nasıl diyebiliriz? İşte basketbolcu olmanız için biraz boyunuzun uzun olması gerekiyor değil mi? Yani boyunuz çok kısa olursa basketbolcu olamazsınız. O yüzden fiziksel özellikleriniz burada ön plana çıkıyor. Yine başka mesleklerde de fiziksel özelliklerin ön plana çıktığı yerler illaki vardır. Alınan eğitimin düzeyi, alınan eğitim çok güzel olmalı ki siz de mesleğinizi seçerken hiç zorlanmayın ve mesleğinizle aldığınız eğitim gayet yeterli olsun size. Yine mesleğin ekonomik getirisi. Bakın bu da çok önemli arkadaşlar. Çünkü hani yaptığınız mesleğin size bir para kazandırması lazım. Çünkü bu sizin en azından şey olacak. Hani geçiminizi sağlamak için yaptığınız bir iş olacak bu meslek. O yüzden de para kazanması, size para kazandırması gerekiyor. Yani bazı meslekler vardır. Yapması çok keyiflidir, çok güzeldir ama getirisi oldukça düşüktür. Bunları hobi olarak yapıyor daha çok insanlar. Yani ikinci bir meslek olarak yapıyorlar. Ya da işte keyfi olarak yapıyorlar. Ama herkesin de hani bilerek ve isteyerek yaptığı, en azından para getirmesi için, yani geçimini sağlamak için yaptığı meslekler vardır çocuklar. Bunu da unutmayın. İleride meslek seçerken mesleğinizin ekonomik getirisini, yani size ne kadar kazanacağını mutlaka düşünmeniz lazım. Günümüzde para maalesef oldukça önemli. O yüzden parayı hiçbir zaman es geçemeyiz. Meslek hakkında doğru bilgi almalısınız çocuklar. Meslek hakkındaki bilgi düzeyiniz de oldukça yüksek olmalıdır. Yani meslek hakkında ne kadar doğru bilgi alırsanız o kadar iyi ve o kadar doğru bir şekilde mesleğinizi seçersiniz. İlgi, yetenekler, istekler, cinsiyet ve fiziksel özellikler, aile ve çevrenin etkisi, meslek hakkında dediğim gibi bilgi sahibi olmak da mesleği etkiler. Orta öğretimi bitiren bir kişinin tercih ettiği üniversite meslek seçiminde etkilidir mesela. Ben dediğim gibi liseyi bitirdikten sonra orta öğretimimi üniversiteye girerken öğretmen olmak istiyordum. Özellikle de tarih bölümünü çok seviyordum. Tarih öğretmeni olmak istiyordum ve o bölüme gittim ben de.
Mesela mimar olmak istersiniz. Mimarlık okuluna gitmeniz lazım. Ya da doktor olmak istiyorsanız tıp fakültesine gitmeniz lazım. Sizin için böyle şeyler gerekecek. Halk eğitim merkezleri yerel birimler aracılığıyla halka mesleki eğitim veren kurumlar arasındadır. Yine halk eğitim merkezlerinde de bir meslek öğrenebiliyorsunuz çocuklar. Ayrıca çok amaçlı toplum merkezleri, yani ÇATOM dediğimiz ÇATOM. Çok amaçlı toplum merkezi diyorlar bunlara. Bunlar da yine insanlara meslek edindirme konusunda yardım ediyorlar. Ayrıca bir tane daha var. O da Konya Meslek Edindirme Kursları. Konya Meslek Edindirme Kursları. Yine aynı zamanda Adana'da da Seyhan'da Seymer vardı çocuklar. Seyhan Meslek Edindirme Merkezi'ydi bunun adı da. Bu da yine insanlara yani bir meslek sahibi olmasına yardımcı olan kuruluşlardır. Şimdi bu konuyla birlikte 5. ünitemizi bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Üretim, dağıtım ve tüketim konusu bitti. 6. ünitemizde, yani etkin vatandaşlık ünitemizde görüşmek üzere diyorum. Hepinize sağlıcakla kalın ve derslerinize çok çalışın diyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere çocuklar.